Okulumuzdan Akif Hoca'nın kendi geliştirdiği makinenin başındayız. Makine zeytinleri renk olarak ayırıyor. Siyah ve yeşil olarak e, sizin önünüze sunuyor. Ve burada eğer sizin eleğiniz saatte altı ton eliyorsa saatte altı ton renk ayırma yapıyor. Şimdi renk ayırmaları görelim nasıl yapıyor? Siyahları biz ayrılmasın, yani elemeyi siyahta yapmak istiyoruz. Yeşilleri ayırmak istiyoruz. Dökebilir misin Serkan Hocam? Şimdi evet, aynı anda hem siyahı ayırıyor. Evet, geliyor. Siyahlar eleğe girdi. Yeşilleri kenara aldı. Siyahlar boylandı. Yeşiller ayrıldı. Daha sonra da arzu ederseniz de yeşilleri tekrar boylamak isterseniz de buradan verebiliyorsunuz. Buradaki hedef şu. Siyahla gemlik özelliğinde gemlikleri ben siyah olarak istiyorum dediğinizde siyahları ayırıyorsunuz. Yeşil kalan yeşilleri de eğer yağlık yapacaksanız yağla veya yine sofralıkta kızıllı yeşille ayıracaksanız burada yine programın içerisinde kendi ayrılabiliyor. Ayırma sistemi burada. Ürün patent kısmı burası. Ee, üfürmeyi buradan yapıyor. Saatte dört tonluk bir makinede dört ton, bir buçuk tonluk bir makinede de bir buçuk ton rengi çok rahatlıkla ayırabiliyor. Gün içerisindeki en az altı tane kadın işçiyi bu makineyi devre dışı bırakmış oluyoruz.